Sahil güvenlikten nefes kesen kurtarma tatbikatı yapıldı. Mersin'de Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanlığı ekipleri tarafından gerçekleştirilen gemi kurtarma tatbikatı nefes kesti. Mersin limanında gelebilecek tehditlere etkin bir şekilde müdahale etmek amacıyla sahil güvenlik ekipleri tarafından gemi kaçırılma olaylarına müdahale tatbikatı gerçekleştirildi. Tatbikata Jandarma, Emniyet Müdürlüğü, Uluslararası Liman İşletmesi, İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ve Gümrük Müdürlüğü ile yüz on iki acil servis ekiplerinin de bulunduğu iki yüz kişi katıldı. Tatbikatta senaryo gereği akaryakıt tankeri işçi kılığındaki üç terörist tarafından kaçırıldı. İkna çabalarının sonuç vermemesi ve teröristlerin gemiyi patlatma tehdidinde bulunması üzerine ekipler gemiyi kurtarmak için operasyona başladı. Geminin çevresi sahil güvenlik tekneleriyle çevrildi. Önce keşif uçuşu yapılan helikopterden daha sonra teröristleri aldatma maksadıyla bir asker sarkıtıldı. Bu sırada on kişiden oluşan emniyet timi tarafından gemiye arka taraftan girilerek operasyon düzenlendi. Operasyon sırasında ekiplere direnen bir terörist ise denize atlayarak kaçma girişiminde bulundu. Ancak terörist deniz içinde etkisiz hale getirilerek bota alındı. Terörist daha sonra polislere teslim edildi. Senaryo gereği jandarma bomba arama köpekleri tarafından gemide bomba araması yapıldı.
Hale getirilen teröristler detaylı üs araması maksadıyla açık güverteye taşınmaktadır. Sahil Güvenlik Emniyet Botu.